Merhabalar, bu haftaki gezimizde Ayvalık'tayız. Ayvalık'ta neredeyiz? Kiraz Çiçeği Otel'in önündeyiz. Bir zamanlar televizyon dizilerinde izlediğimiz Vatanım Sensin filminin de setinin bir kısmı burada çekildi. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz otel Kiraz Çiçeği Otel. Şu buradan aşağı indiğimiz zaman hemen aşağıda da göreceğiniz köşedeki ev Albay Cevdet'in evi. Dizinin bölümleri bildiğiniz gibi İzmir'de çekildi, Ayvalık'ta çekildi, İzmit'te çekildi ama Büyük Plato seti de İstanbul'da kuruldu. Tabii arkadaşlar şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu sokaklar dar sokaklar. Eski Rumlardan kalma sokaklar. Biraz bir bilgi vermek istiyorum. Rumlar ne kadar burada yaşamış? 1914 yılına kadar burada yaşamışlar. 1923'te de mübadeleyle buradan dönmüşler. Şimdi birçok evler burada Rumlardan kalma. Yaklaşık 2080 tane Rum yapısı var. Evlerin çoğu da şu şekilde. Şu arkamda gördüğünüz şekilde. Bu sokak hep ikişer katlı evlerden oluşuyor. Şöyle güzel evler gördüğünüz gibi. Ama boyansa, bakımları olsa, şöyle pencerelerini göstereyim. Boyansa, bakımları olsa çok daha turistik bir yer olur. Ama Ayvalık zaten yeterince turist alan bir yer. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum size. Ayvalık'ta 13. Cadde'ye mutlaka gelin. 13. Cadde'de bir sürü sokak var ve eski yerleşim yeri olan Ayvalık'ı burada görebilirsiniz. Biraz binalar metro bırakılmış, yani biraz bakımsız bırakılmış. Biraz bakım olsa, yani belediye tarafından buralara biraz daha ehemmiyet verirse buralar çok fevkalade yerler. Yani sokaklarda gezdiğiniz zaman Yunanistan'ın kısa bir portresini burada görebiliyorsunuz. Çoğu ev sanat atölyesine dönüşmüş. Eski Rumlardan kalma evler burada otellere dönüşmüş.
Yerleşke harika. Burada çok keyifli vakit geçireceksiniz. Şu anda ben geldiğimde hava biraz yağışlı, yağmur var ama onun da keyfi bambaşka. Ayvalık sokakları biraz dar. Şöyle göstermek istiyorum. Şu arkamdaki benim araba. Şu yola da bakarsanız şu arkadaki dar yoldan geldim. Bir tane araba zor sığıyor ama sokaklar genelde bu şekilde dar burada. Evet, şu an Ayvalık'ın biraz ilerisindeyiz. Sağ tarafına doğru yol aldık. Şu arkamda görmüş olduğunuz bu ada Alibey Adası, yani Cunda Adası. Cunda Adası'na bir köprüyle gidiyorsunuz. Türkiye'de ilk defa yapılan köprü 1964 senesinde yapılıyor. 54 metre uzunluğunda olan bir köprü. Ayvalık'ı karayoluyla Cunda'ya bağlıyor. Bizim Boğaz Köprüsü'nden de önce yapılmış. Türkiye'deki ilk yapılan köprü. Köprünün girişinde ve çıkışında da her iki tarafında da daha doğrusu Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü yazıyor. Burası da Ayvalık sahil. İşte böyle güzel mekanlar var. Direkt sahilde oturuyorsun, denizin içerisinde. Yemeğini yiyorsun, eğleniyorsun, denizine giriyorsun, koltuklar var. Bugün hava yağışlı olduğu için böyle ama sezonun olduğu durumlarda, dönemlerde mükemmel oluyor. Denizin içerisinde insanları görürsünüz. Belki öğleden sonra hava diner. Şu an saat 9.30-10 civarı, biraz erken de bir saat. İnsanlar gece burada uzun saatlere kadar, saat 2-3'e kadar ayakta kalıyorlar. Şu an biraz erken saat. Kahvaltı da burada biraz geç başlıyor. 9.30-10 gibi başlıyor. O yüzden öğleden sonra eğer güneşli olursa buraların hepsi full olur.
Biri sade, biri orta şekerli olacak.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi Ayvalık'tan sonra Alibey Adası yani Cunda Adası'na ineceğiz. Alibey Adası neden adanın ismi Alibey Adası? 1912 senesinde Yunanlara ilk kurşunu sıkan komutan Ali Çetinkaya olduğu için Cunda Adası'na daha sonradan Alibey Adası ismi verilmiş. Cunda Adası'na geçerken 1964 yılında yapılan Türkiye'nin ilk köprüsü, ismi Boğaz Köprüsü. Bunu da göreceğiz. Evet, biraz önce demiştim kahve molası verdik diye. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Buradan sonra Cunda'ya gideceğiz. Alibey Adası'na devam edeceğiz. Cunda Adası'nda Papalini diye bir balık menüsü var. Bundan yiyeceğiz. Cunda Adası'nda müze var, Koç Müzesi. Bunu ziyaret edeceğiz. Şöyle denize nazır bir kahve içelim istedik. Bunu Bodrum Çeşme'de yapamıyoruz. Çünkü orada hayat çok pahalı artık. Bizim gibi insanların gidebileceği yerler olmaktan çıktı. Şimdi Cunda'dayız. Bir yemek yiyelim dedik. Önce yemek molası verelim. Yemekle başlayalım dedik. Çünkü yağmur yağıyordu. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Bu levrek. Yalnız fesleğenli levrek. Kabak çiçeği dolmamız var burada. Kabak çiçeği dolması söyledik. Salatamız var. Midye geliyor. Şöyle olsun. Hatta şöyle yapalım. Şunu ben sana vereyim abiciğim. Şöyle tamam. Afiyet olsun. Evet. Midyemiz var. Midyemiz geldi. Böyle bir yemek yiyeceğiz. Bakalım bugün deniz mahsullerinden takılacağız. Fiyatlar kişi başı 35 lira civarında, gayet mantıklı, makul fiyatlar. Cunda'da balık yemenizi tavsiye ediyorum.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue. La, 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 la. Y la casa de la bachata. ¡Hey! Música, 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 te traigo música, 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 música de la República. Ajá.
Evet, Cunda'dayız. Şimdi burada Girit sakızlı dondurması meşhur. Artı kızarmış dondurma yiyebiliyorsunuz. Meşhur lokmaları var. Çarşısında ada lokmada yiyebilirsiniz. Bütün dondurmacılarda sakızlı dondurmayı bulabiliyorsunuz. Hemen hemen hepsi de çok güzel. Gerçekten güzel. Aynı zamanda kavun içerisine dondurma yapıyorlar. Yarım kavun. Kavunu kesiyorlar. İçerisini temizledikten sonra, yani çekirdeklerini falan çıkarttıktan sonra içerisine sakızlı dondurma koyuyorlar, vanilyalı. Bunu da burada tadarsanız gayet zevkli. Aynı zamanda balık tavsiyem şu, ufak buraya özgü. Genelde Yunan adalarında yiyebiliyorsunuz, Kalimnos'ta, Kos'ta. Burada da var. Papalina diye geçiyor. Ortalama salata falan hepsi birlikte içecek dahil 35-40 lira civarına bir kişi full doyabiliyor. Gerçekten lezzetli de aynı zamanda.
Peki adaya geldik. Nerede denize gireceğiz? Arkadaşlar gene Ortunç yönünde devam ettiğimiz zaman Ortunç Otel yönünde Ada Camping diye bir yer var. Cunda Adası'nda burada gidebileceğiniz en güzel, en keyifli yer Ada Camping'de yer alıyor. Giriş 30 lira. Sarımsaklı'da denize girebilirsiniz. Sarımsaklı'yı size söylememe gerek yok. Sarımsaklı'ya ilk gün gitmiştik. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Orada da 3 aşağı 5 yukarı 30 lira civarında. Ama biz özellikle tatil dediğimizde şehrin içinde değil, burası ayrı bir yer bizim için Cunda. Daha önceden ulaşım köprüyle değil, feribotla yapılıyormuş. Ama şimdi bir köprü var. Bu köprüyü geçiyorsunuz. Cunda'ya rahatlıkla ulaşıyorsunuz. Burada denize girmek daha başka. Çünkü koylar var, birçok şey var. Daha doğal, bakir bir eğlence keyfi var. Tabii bunu sevenler için söylüyorum. Ancak Balıkesir'de, Ayvalık'ta nerede denize girilir derseniz tabii ki de Sarımsaklı. Çünkü çok uzun bir kumsalı var. Üzerinde bolca tesis var. Ama sadece şöyle bir olay var. Deniz ve kum. Onun dışında başka bir şey yok. Bir de güneş. Burada ise doğayla baş başasınız. Her tarafta çam ağaçları. İsterseniz ufak çadırınızı getirin. Burada kamping yapın. Mangalınızı yapın. Tabi ormana zarar vermemek kaydıyla. Yani eğlenin, yiyin için burada dilediğinizce kendi imkanınızla eğlencenizi yapın. Denizinize girin. Burası kafa dinlemek için, huzuru bulmak için 10 numara bir yer. Karavanınız varsa Ada Camping'de karavan da park edebiliyorsunuz. Ücretlerini bilmiyorum karavanım olmadığı için sormadım da. Ama orada karavanınızı park edip elektriğinizi alıp işte tuvalet ihtiyacınızı alıp güzel bir kamp anısı da yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar Ada Camping daha önceden de söylemiştim. Burada Cunda Adası'nda denize girebileceğiniz güzel yerlerden bir tanesi. 30 lira girişi var. İçeride araç park yeri var ve burada restoranda yemek yerseniz gerçekten lezzetli yemekler yersiniz. Yani tatili burada yaparken şehre de inip aşağıya da inip yemeği ayırmak istemiyorsanız o zaman Ada Camping sizin için doğru güzel yerlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Cunda'nın tepesine çıktık. Buradan Ayvalık tarafını size göstermek istiyorum.
Evet, buralara kadar gelmişken bu eski değirmeni de görmeden gitmek olmazdı. Değirmen şu aşağıda yol var, görüyorsunuz. Araçların geçtiği yol. Hemen sağdan bir patika yol çıkıyor, taşlı. Yol şu şekilde, yerdeki gibi. Oradan çok yavaş çıkmanız gerekiyor çünkü arabanın altını vurabilirsiniz. Yaklaşık bir 10 dakika falan yukarıya tırmanış mesafesi var. Ondan sonra bu değirmene ulaşıyorsunuz. Değirmenin içerisinde bir kafe var. Burada yeme içme, restoran, ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Tuvalet, WC her şey var. Eski değirmen, eski bir yapı. Gayet keyifli de bir manzarası var. Buradan Ayvalık'ın etrafını sağlı sollu görebiliyorsunuz. Evet, şimdi neredeyiz? Sevim Necdet Kent kitaplığındayız. Sevim Necdet Kent kim? Muhtar Kent'in anne ve babası ve zamanında buraya bir bağış yapıyorlar. Buraya alıyorlar. Muhtar Kent'in anne ve babasına ait olan bu kitaplığı şu anda ziyaret ediyoruz. Evet, burası değirmenin olduğu yerde. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'nden birlikte geçeceğiz. İzleyelim bakalım Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü nasılmış. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü 1964 yılında Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü burada yapılıyor. Daha sonradan Cunda'yı Ayvalık'a bağlayan ada üzerindeki köprü sonradan yapılıyor. Ancak Ayvalık tarafından hala Cunda'ya feribotla araç taşınıyor. Biraz sonra üzerinden geçeceğiz. Yaklaşık 54 metre uzunluğunda olan bir köprü. Birinci Boğaz Köprüsü'nden de önce yapılmış olduğu için Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü unvanını almış durumda.
Evet, Sarımsaklı'dayız. Şimdi Sarımsaklı'nın gecesindeyiz. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer normalde gündüz plaj. Böyle kocaman bir kumsalı var. Burada arabaları park ediyorsunuz. Şöyle ileride denize de girebiliyorsunuz. Buranın en uzun kumsalları, sahilleri bu tarafta. Evet arkadaşlar, şeytan sofrasına doğru yola çıkıyoruz. Şeytan sofrası nerede? Sarımsaklı'ya hemen 5 dakika mesafede. Ama giderken şöyle bir koydan geçeceksiniz. Çok güzel. Şeytan sofrası da buranın en tepesi. Tepeden bütün Ayvalık'ı görebiliyorsunuz. Midilli Adası dahil olmak üzere. Hadi bakalım şimdi şeytan sofrasına çıkalım.
Evet arkadaşlar, ben buraya gündüz geldim. Gece son derece kalabalık oluyor. O kalabalıkta siz aracı aşağıya bırakabilirsiniz. Yukarıda otopark 10 lira. Şimdi burada niye ismi şeytan sofrası? Burada bir kaya var. Tektonik kaya, yani lavlardan oluşan bir kaya. Onun üzerinde de şeytanın ayak izlerinin olduğu varsayılıyor. Kesin değil. Sadece bir varsayım. Şimdi geleceğiz, bakacağız. Buradan bütün Ayvalık'ın görüntülendiğini göreceksiniz. Size çekmeye çalışacağım. Görebildiniz mi bilmiyorum ama şu arkamda görmüş olduğunuz bir silüet var. Hava parlak. Sağ tarafa doğru, uca doğru baktığınızda görebiliyorsunuz. Midilli. Midilli adası buraya çok yakın. Buradan Ayvalık'ın merkezinden Midilli'ye feribot kalkıyor. Midilli'ye feribot bileti alabiliyorsunuz. Tabii Midilli'ye gitmek için gene Schengen vizesine veya Yunanistan vizesine ihtiyacınız var. Şeytan sofrasından Ayvalık'ın tepesini bu şekilde çıktığınızda görebiliyorsunuz. Burası Ayvalık. İleride Cunda Adası var. Şu elimin işaretinin olduğu yer hemen Cunda Adası ve Ayvalık'ın diğer ucunu, merkezini görebiliyorsunuz. Evet, Ayvalık'ta 22 tane çevresinde ada var. Bunların hepsinde yerleşim yok. Yerleşim çoğunda yasaklanmış durumda. Sadece Cunda ve etrafındaki adada yerleşim yeri var. Ayvalık videosundan da bu kadar diyoruz. Ayvalık gerçekten bizi mutlu etti. Biraz kalabalık olsa da, ki sezonda kalabalık. Sezon dışında da ziyaret edilmesi gereken bir yer. Ki bundan sonraki ziyaretimizi biz sezon dışında planlayacağız. Çünkü son derece memnun kaldık. Bir sonraki gezi videosunda görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın, mutlu kalın.